İntegral ifademiz I sıfır eşittir bir bölü sinüs x dx şeklinde verilmiş. Biz bu tip integrallerin çözümünde t eşittir tanjant x bölü iki şeklinde yarım açı trigonometrik özdeşlikleri kullanabilmekteyiz. Her iki tarafın kısmi türevi alınırsa dt eşittir ikinin türevi bir bölü iki çarpı. Ben tanjant x'in türevini bir artı tanjant kare x açılımını kullanmaktayım. bir artı e, tanjant e, kare x bölü x iki e, dx olacaktır. Buradaki t e, dönüşümünü tekrar e, kısmi e, türev ifadesini yerine yazarsak iki çarpı e, dt bölü bir artı e, t kare eşittir e, dx olarak e, elde edilmiş olur. E, Biz dx ifadesini e, t cinsinde elde ettik. Şimdi sinüs x ifadesini yarım açı e, trigonometrik özdeşlikleriyle bulmaya e, çalışalım. Biz başlangıçta t eşittir e, tanjant x bölü iki özel dönüşümü yapmıştık. E, X bölü iki açısının tanjantı karşı bölü komşu t bölü bir. Dolayısıyla hipotenüsü bir artı t kare olacaktır. Aranan ifade sinüs x olduğu için biz e, sinüs e, x ifadesini e, yarım açı cinsinden şöyle yazabiliriz. iki çarpı e, sinüs e, x bölü iki çarpı e, kosinüs x bölü iki. O da eşittir iki çarpı e, özdeşlikten sinüs karşı bölü hipotenüs. Dolayısıyla e, t bölü e, kök içerisinde e, bir artı t kare çarpı kosinüs x bölü iki e, bir bölü kök içerisinde bir artı t kare olacaktır. Gerekli ifadeler düzenlenirse sinüs x ifadesi eşittir iki çarpı t bölü bir artı t kare olarak elde edilir. İntegral ifademizde I sıfır eşittir dx bölü sinüs x şeklindeydi. Biz dx'i iki dt bölü bir artı t kare olarak elde ettik. Yerine yazarsak iki dt bölü bir artı t kare bölü sinüs x ifadesini de iki t bölü bir artı t kare olarak elde etmiştik. Burada t kareler sadeleşti, ikiler sadeleşti. İntegral ifademiz dt bölü t şeklinde indirgenmiş oldu. Bu da gayet basit bir integral ifadesi. Dolayısıyla ln t şeklinde edilir. Biz t eşittir tanjant x bölü iki özel dönüşümü yapmıştık. İntegral ifademizin sonucunda yerine yazılırsa istenen sonuç ln e, tanjant x bölü iki artı c şeklinde integral ifademizin e, genel çözümü elde edilmiş olur.